Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ammar. A Y Z kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hileli indireceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nereye mi gidiyorsunuz? Arkadaşlar direkt hızlı başlayalım ki e, sizler için zor oluşmasın, yani zor olmasın diye. Hemen buraya Google Chrome'u açıyorsunuz. Ay Google işte arkadaşlar, Google'ı açın. Buraya da arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. Ee, bunu yazın arkadaşlar. Sonra da buraya oyun, dur nerede? Ha, oyun indir Brawl Stars oyunu indir olması lazım da bu tam tersi olacak. Şu ve şu arkadaşlar. İndir ve kod neyse artık. Bu siteye giriyoruz arkadaşlar. Şu siteyi giriyoruz. Burada böyle yeni bir şey gelmiş arkadaşlar, bilmiyordum. Şu siteye giriyoruz arkadaşlar. Şu sitemize girelim. Sitemize girdikten sonra arkadaşlar aşağı iniyorsunuz ve burada şurada şuna basıyorsunuz. Şunu. Arkadaşlar şunu bastıktan sonra e, oyunuzu indirebilirsiniz. Hatta ben şimdi indireyim. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada buraya gelirseniz sakın oyun indirdi falan tıklamayın. Bu virüslü falan olabilir. Bu yanlış arkadaşlar. Bu yok. Tamam mı? Bu yok arkadaşlar. Bunu aklınıza çıkartın. Tamam arkadaşlar. Biz siz şuna tıklayacaksınız. Download diyorsunuz ve reklam çıkacak. Tekrar siz ne yapacaksınız? Tekrardan buraya tıklayacaksınız. Geri çıkacaksınız. Tekrardan basacaksınız. Ve buradan bildirimi kapattınız ve oyun inmiş olacaktır arkadaşlar. Oyunumuz birazcık birazcık ama çok küçücük birazcık, gördüğünüz gibi. Oyun inince ben tekrardan geleceğim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar oyunumuz geldi. Birazdan inince tekrardan geleceğiz.
Evet arkadaşlar, oyunumuz oldu arkadaşlar. Şimdi ee, hemen indirme kısmına yani tıklıyoruz üzerine. Bu arada arkadaşlar direkt buraya şöyle bir şey çıkarsa arkadaşlar bunu iptal yapıyorsunuz, geri çıkacaksınız. Geri çıkın bundan sonra, tamam mı arkadaşlar? Şuradan arkadaşlar dosyalara gireceksiniz. Dosyalar nerede? Ha, ben de dosyalar şurada arkadaşlar, hemen işaretleyeyim. Arkadaşlar dosya kısmına gireceksiniz. Sizler de dosyalar farklıdır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yere tıklayacaksınız. Ve buradan indirme yönet yönetme yöneticisini açıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada ilk karşınıza çıkıyor. Arkadaşlar şimdi oyunumuza girelim. Tıklayın şimdi arkadaşlar. Uygulama hazırlanıyor. Buradan yükle diyorsunuz. Yükle di, buradan yükle tıklarsınız. Direkt zaten olacaktır arkadaşlar. Evet. Buraya da aç deyin. Evet. Hatta direkt geldi bile arkadaşlar. Yalan değil arkadaşlar, bu uygulama zaten kendisi çok güzel bir sitesi, sitedir arkadaşlar. Uygulama değil, sitedir arkadaşlar. Ben mesela biliyorsunuz ki Korsan G T A beşi oradan indirdim. Hatırladığınız üzere hesabım olması lazım diye biliyorum.
No one drowns when I'm around.
Evet, diye bir hesabımız var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bütün skinleri çıkartmak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bende bir sürü skinler var. Gördüğünüz gibi. Gerçek Brawl Stars bile çıkarttım arkadaşlar.
Wanna Time to make a splash. No one drowns when I'm around.
Arkadaşlar şimdi bütün skinleri almak için bunu bunu açmanıza gerek yok. Tamam mı? Bunu açmanıza gerek yok. Önce bunu açıyorsunuz. Dur. Bunu açıyorsunuz, ondan sonra bunu da. Şu karakter veriyor bu. Bu karakter veriyor arkadaşlar. Bu e, özellik. Geçtik geldik geçtik. Oo. Kardeşim. Kardeşim geldi geldi geldi. Yapmayın kardeşim. Aa, motor geldi ya. Bu da bu oyunda bu arada ücretsiz ya.
Gotta do everything myself.
Ölüyorduk ölüyorduk arkadaşlar, özür dilerim.
Show some respect.
Arkadaşlar hemen bir dakika. Hop bitti burada. Şöyle şurayı bir sıkayım. Normalde biliyorsunuz ben bilgisayarda oynuyordum.
Oyun kazandı arkadaşlar.
You messed with the wrong mom.
Ya ananı ya. Hayır.
You messed with the wrong mom.
Evet arkadaşlar, oyunumuza kazandı.
I'm the leader of the gang.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsunuz. Arkadaşlar e, hile indirmemi istiyorsanız başka hilelerle lütfen yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Orada yanıma Yusuf geldi. Yusuf, bir şey demek istiyor musun bu videoyla alakalı?
Hiçbir şey demek istemiyorum. Lütfen arkadaşlar bu videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu arada. Biz hep oynuyoruz bu oyunu arkadaşlar. Yani anlatmamıza gerek bile yok. Arkadaşlar bizim bu oyunda Allah şarjı bitiyor. Arkadaşlar bizim kalana gelmek konuşamadım. Bizim <laughs> kulübe gelmek istiyorsanız arkadaşlar bizimle gelirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Başka hileler istiyorsanız sizleri çok seviyorum. A Y Z kanalına abone olun ve görüşmek üzere.